Herkese selamlar. Bugün motorumuzda e, kilometre sıfırlama ve tarih saat ayarı nasıl yapılır onu inceleyeceğiz. Öncelikle kontağımızı bir açalım. Ee, bazen aküyü söktüğünüz zaman işte tarih saat ayarı değişebiliyor ve başka işte telefon bağladığınız zaman bazı kişilerde tarih saat ayarı değişebiliyormuş. Şimdi öncelikle tarih saat ayarı nasıl güncellenir, nasıl değiştirilir ona bakalım. Şuradaki set tuşumuzda menüler arasında geçiş yapabiliyoruz. Sete basılı tuttuğumuz zaman gördüğünüz gibi yaklaşık bir beş altı saniye, yedi saniye falan bu şekilde yanıp sönmeye başlıyor. Ayarlayacağınız işte kısmı tarih, yıl, ay, gün hangisi veya saat, şu sel tuşuna basarak değiştirebiliyorsunuz. İşte örnek veriyorum, ben ay diyelim, değiştirmek istediğimde sel tuşuna bastığınız zaman bu şekilde ayarlama yapabiliyorsunuz. Set tuşuyla da bir yandaki e, menüye geçiş yapıp bir yandaki seçeneği ayarlayabiliyorsunuz. En sonunda bu şekilde kalıyor. Sel tuşuyla da e, kilometrenizi mil olarak bakıp görebilirsiniz. Şimdi bir de şurada kendi trip tuşumuz var. Bunu da sıfırlamak için de o işlemi de şu şekilde yapıyoruz. Şimdi onu da tarif edeyim. Diyelim ki ana ekrandasınız. Şu şekilde. Sete bastığınız zaman trip'e geliyor. Buradan sel tuşuna bastığınız zaman sıfırlamayı yapıyorsunuz. Ben daha yeni sıfırladığım için şu an sıfırlamayacağım. Sıfırlama işlemini de bu şekilde tamamlıyorsunuz.